Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Özata Denizciliği inceleyeceğiz. Özata'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında 105 liradan halka arzını gerçekleştirdiğini ve 5 Eylül'de işlem görmeye başladığını görüyoruz. Devamında klasik bir halka arzı yükselişi, bu yükselişle birlikte 185 seviyesine çıkıyor. Şuradaki muma dikkat edin, tamamen satıcıların kontrolünde mezar taşı diye tabir ettiğimiz bir mumla kapanışı yapmasının ardından gördüğünüz gibi bir düşüş trendi başlıyor ve hisse 69.50 seviyesine kadar geri çekilmesini sürdürüyor. Cuma günü de bu düşen kanalı kırmasıyla birlikte %5'in üstünde pozitif bir fiyatlamayla 75.15 seviyesinden günlük kapanışının gerçekleştiğini görüyoruz. Hisse ikinci çeyrek bilançosunu açıklamıştı. Kötü bir bilanço gelmişti arkadaşlar. Bu bilançonun ardından da zaten satışların biz devam ettiğini gördük. Zirvesinden %60'a yakın değer kaybı, halka arzında şu anda %30 altında işlem görüyor. Kısada görüntü pozitif olsa da yükseliş hareketin başlaması için kesinlikle 87 seviyesinin üstünde kalınması gerekiyor. Yani buradaki direnç seviyesi geçilmesi gerekiyor ki 116-127 seviyesi de orta vadede hedef olsun arkadaşlar. Şimdi her zamanki gibi klasik burada yapacağımız belli hareketler var. İsteyen kademeli alır, isteyen kısa vade alsa trade etmek için alır. Alsat trade için, kısa vadeli işlemler için alacak arkadaşlar. Her ne kadar burada bu alçalan kanal kırılsa da olumsuz bir senaryoda hisse 69 desteğini kırarsa düşüş 62-63 seviyesine, yani trend çizgisinin alt bandına doğru sürebilir. O yüzden 75-74 bölgesinden tabii ki de risk alabilirsiniz. Ancak destek altı fiyatlamaların düşüşü devam ettireceğinden dolayı burada 68 seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanırsanız sorun olmaz. Ben kademeli alımlar yaparım, şirkete güveniyorum diyorsanız da yine 75-74 bölgesinden alabilirsiniz. Düşüş olması durumunda 69 kırılıp kırılmama durumuna göre buradan da alım yapabilirsiniz. Kırılırsa da 62-63 bölgesinden de alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan hiç risk almayacaksanız olası bir satış baskısı hisse 69-69.50 seviyesine gelirse buradan da tepki yükselişine satmak için alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Hisseyi artık 69'da 87 bölgesi arasında takip edeceğiz. Burada ilk etapta 87 seviyene doğru yükselişler devam etse de geçilmemesinin ardından tekrardan 78-77 bölgesine doğru bir düşüş olması mümkün olabilir. Artık band burada gerçekleşecek. 87 üstünü pozitif olarak düşünebilirsiniz. Buradan dirençten satışlar olsa da hisse çok fazla bir geri çekilme kaydetmezse tekrardan bu direnci aşmaya çalışacaktır. O yüzden burada kısa dağılım yapan arkadaşlar burada %10'luk hatta %10'un üstünde bir kar marjı mümkün. İsterse 87 direncinden satar. Ancak geçilirse, yani direnç üstünde kalırsa beklemeniz daha iyi olacaktır. Çünkü bir sonraki hedef 127 116 seviyelerine doğru yükseliş hareketi devam edecektir. Bu düşüşün yukarı yönlü düzeltme seviyelerine denk geliyor. Düzeltme sonrası trend devam etmezse tekrardan düşüş olur arkadaşlar. Net bir şekilde bunu söyleyeyim. Yani buralardan aldınız. Hemen şunu da göstereyim. Bu seviyelerden maliyetleriniz biraz kısa vade, orta vade tuttunuz. Bak ilk dirençte 158, ikinci dirençte %70'in üstünde bir getiri elde etmiş oluyorsunuz. Buralardan pozisyonunuzu kontrol edin. Yani düşüş sonrası düzeltme, düzeltme trend devam etmezse tekrardan 87 hatta 80 bölgelerine kadar da bir düşüş olması mümkün. 127 geçer, üstünde kalır. Trendde bir bozulma olmaz veya hacimlerde bir düşüş olmazsa uzun vadede tekrardan 185 seviyesi Özata tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Özata bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.